Ancak Allah Teala'dan yanımızda bulunan delile göre apaçık bir küfür görmemiz müstesna diyor deminki devamında. Yani baştakine biz itaat ederiz, apaçık bir küfüre girmezse diyor. Tabi bu işte dediğim gibi çok detaylı bir konu. Yani diğer insanlara zarar verecek şekilde sokağa dökülemezsin. Ee, böyle kendi kendine hadi ben herkesi kurtaracağım diye kan akıtamazsın. Vatan millet elden gidiyor, din elden gidiyor diye sokağa çıkamazsın. Sen çıkarsan e, arkandan binlerce kişinin ölmesine sebep olabilirsin. Baştaki birkaç kişinin hata yapıyordur da bazıları hata yapmıyordur. Onların birkaç hatasına sebep herkesi kurban edemezsin. Çok detaylı bir konu. Yani burada asıl olan e, minimum zayiatla maksimum kazanç elde edebilmek. O da her şartta değişir yani. Ve bugünkü koşulda bu tamamen siyasi yapılır. Yani bizim ülkemizde bu kesinlikle fikri, siyasi ortaya koyarsın. Çünkü yoksa öyle eline silah alıp da sokağa çıkmak, bomba alıp sokağa çıkmak kesinlikle bunun dışında bir şeydir. Yani bu bizim ülkemizde olmayacak bir şeydir. Yoksa baştaki bir tane gelen başbakana, yok cumhurbaşkanına ben bunu beğenmiyorum diye kim gelirse gelsin yani onun da bir beğenmeyeni çıkacaktır. Bizim as, için asıl olan şartlar ülkede huzurun, refahın devam etmesi. Bunu devam ederken bizim dinimizi rahat yaşayabilmemizdir. Yine konu uzadı. Allah yolunda hiçbir kınayıcının kınamasından korkmadan hakkı söylemek üzere biat ettik. Numan bin Beşir radıyallahu anh'tan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Allah'ın hudutlarında duran kimse ile bu hudutlara giren kimsenin durumu aralarında kura çekerek gemiye binen ve kura neticesinde bir kısmı üst tabakaya bir kısmı da alt kata düşen bir kavmin durumuna benzer. İnsanların durumu Allah'ın sınırlarına yakınlık seviyesine göre bir, burada bir teşbih var. Kura çekip herkes gemiye binmiş. Bir kısım üstte güvertede, bir kısım alt katta duruyor. Geminin alt katında bulunanlar su almak istediklerinde üsttekilere uğrar ve biz kuramıza düşen yerde bir delik açsak da üstümüzdekileri rahat et, rahatsız etmesek diye düşünüyoruz derler. Eğer üst kattakiler bunları yapmadan istedikleriyle baş başa bıraksalar hep birlikte helak olurlar. Eğer ellerinden tutup o delici aletleri alırlarsa hem kendileri hem de tüm birden kurtulmuş olur. Yani burada çok güzel bir teşbih var. Bu dünyada bir gemi gibi düşünürsek bir kısım alt tarafta, bir kısım üst tarafta. Bu alt taraftakiler diyor ki biz su almak istiyoruz ve su almak için sürekli güverteye çıkıyorlar. Yukarıdakileri rahatsız ediyorlar. Tekrar aşağı iniyorlar. Sonra da yukarıdakiler diyorlar ki biz sürekli böyle git gel git gel size üzerinizden atlıyoruz, aranızdan dolaşıyoruz, size rahatsızlık veriyoruz. Biz aşağıdan suya daha yakınız. Aşağıdan delilelim, oradan su alalım.
Şimdi bu üst kattakiler akıllı olur, kafayı çalıştırır. Siz aşağıya delerseniz hepimiz batarız diye bunu akletmeyen alt kattakileri uyarmazlarsa hepsi batar. Ama akıl edip alt kattakileri derlerse ki siz gelin buradan su alın, bize eziyet olmuyor. Siz aşağıdan delik açarsanız bu gemi batar diye onları uyarmazlarsa batar. Yani bu dünyada aynı şekilde. Biz bu dünyada yanlışlık yapanlara siz yanlış yapıyorsunuz, gelin bunu düzeltin, bu yanlıştan hep beraber batarız demezsek bu dünya batar. Bu nasıl batar? Ahlaken de bakar, batar, siyaseten de bakar, maddi olarak da batar. Her açıdan batar ki bugün öyle bir batma görüyoruz zaten. Yani bakıyorsun çocuklar annelerini kesiyorlar, babalarını kesiyorlar. Bakıyorsun anneler evlatlarını öldürüyorlar. Bakıyorsun bir tarafta milyarlarca dolarlık bir hayat yaşayan bir grup varken öbür tarafta bir ekmek bulamadığından, bir ilaç bulamadığından ölenler var. Demek ki yani bu düzen, insan kendi düzenini böyle bozuyor. Bir taraf alttan deliği açıyor, gemiyi komple batırıyor. Öbür tarafta ona demiyor ki sen yanlış yapıyorsun demiyor. Hiç aklına getirmiyor. Herkes kendini bir anlık düşünüyor. Ha diyor tamam yukarı çıkmayacak, ben de rahat edeceğim. Zaten burada ayak bağı oluyordu diyor. Ümmü Seleme Hind bintü Ebu Ümeyye annemiz Huzeyfe radıyallahu anh'tan anlatıyor. Ümmü Seleme annemiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki şüphesiz üzerinize sizi yönetecek bir takım idareciler getirilir. Siz onların bazı icraatlarını beğenir, bazılarını da beğenmezsiniz. Kim onların İslam'a aykırı davranışlarını hoş karşılamaz ise şüphesiz onların yaptıklarından beri olmuş olur. Ve kim onları yadırgarsa şüphesiz ilahi saadete erip kurtulmuş olur. Ve kim yaptıklarını rıza gösterir ve peşlerine takılırsa işte o zaman onların hali nice olur. Ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü üzerine ya Resulallah onlarla çarpışalım mı diye sordular. Allah Resulü hayır, içinizde namaz kıldıkları müddetçe onlarla çarpışmayın buyurdular. Yani kim işlemekte olan bir kötülüğe kalbiyle karşı çıkarsa da eliyle düzeltmeye ya da diliyle mücadele etmeye muktedir olmazsa günahtan kurtulmuş ve vazifesini eda etmiştir. Kim de bunun yanı sıra imkan nispetinde bu münkere karşı koyarsa Rabbine asi olmaktan kurtulmuş olur. Ancak kim onların yaptıklarını rıza gösterir ve onların peşinden giderse onlar gibi o da isyankar olur. Ee, bu hadiste Tek tek madde madde geçeceksek. Şüphesiz üzerinize sizi yönetecek bir takım idareciler getirilir. Siz onların bazı icraatlarını beğenir, bazılarını beğenmezsiniz. Bu muhakkak yani kişinin şahsi fikriyle değişir. Başa gelen bir yöneticinin birinin hoşuna gider yaptığı, diğerinin hoşuna gitmez. Bazen birine zarar verir, öbürüne kar verir. Şimdi bu durumda bizim ölçümüz onun İslam'a aykırı hareketi var mı? Bu olmalı. Ve bu hareketi en azından ilk hadislerde gördüğümüz gibi en azından kalpten buğz etmeyi sevmemeliyiz. En azından. Eğer sevmezsek her şey tamam. İmanda kalmışız. Ama seversek, biz onunla beraber o fiili yapmamış olsak bile o yaptı, bizim hoşumuza gitti. Biz hoşumuza gitti, o zaman bizim imanımızda problem olur. İmanımız zede alır. Bazen de kayıp alır. Ashab-ı Kiram diyor ki bu durumda biz çarpışalım mı? Allah Resulü ölçüyü veriyor. Ölçü şu. Hayır, içinizde namaz kıldıkları müddetçe, yani onlar Müslüman ama yanlış yapan Müslüman. Bu durumda çarpışma. Ama demin dediğim gibi yani bu bugünkü ortamda çok e, nasıl diyeyim, çok yanlış yapılmaya müsait, çok yoruma açık bir konu. O yüzden bu konuları yani mümkün mertebe dediğim gibi e, mutedil, kimseye zarar olmayacak şekilde ve fikren yürütmek üzerine kurmalıyız. Kesinlikle yani silahla değil, tamamen aklen yapmak üzerine kurmalıyız. Bu bize yakışan olur. Müminlerin annesi Ümmü Hakem Zeynep binti Cahş annemiz anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem telaşla yanıma girerek La ilahe, la ilahe illallah, yaklaşmakta olan şerden Arapların vay haline. Bugün Yecüc ve Mecüc seddinden şu kadar gedik açıldı buyurdu. Ve beş baş parmağıyla onu takip eden şehadet parmağını halka yaptı. Ben ya Resulallah içimizden salih kimseler varken bizler helak olur muyuz diye sordum. Evet, füskü fücur çoğaldığı zaman sizler de helak olursunuz buyurdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada diyor ki şöyle yaparak ufak bir delik açıldı diyor. Yecüc ve Mecüc'ün yani dünyaya belanın yayılması için bir delik açıldı. Bu delik açıldı mı o delik yavaşla büyür. Annemiz diyor ki içimizde salih kimseler varken bizler helak olur muyuz? Yani delik açılsın. Yecüc Mecüc tamam. Ama biz salih kimseler barınıyor şu anda. Hani Allah Resulü hayatta, sahabe hayatta. Bu vaziyette mi helak olacağız?
Allah Resulü diyor ki evet, füskü fücur çoğaldığı zaman herkes helak olur. Şimdi burada şu var. Kur'an'dan bizim öğrendiğimiz ve hadislerden bizim öğrendiğimiz bir grup bir grup ibadet eden kişi lanet olan, helak olan kavimlerin içinde yaşıyor. Ama onlara tebliğ yapmıyor. Yani iyiliği emredip kötülükten nehyetmiyor. Sadece kendi yaşıyor. Onların kötü yapmasına mani olmuyor. Onların elini tutmuyor. Ve şunu düşünüyor. Ben ibadetimi yapıyorum. Şunu bilin ki o helak olan kavimlerin işte bizim Kur'an'da okuduğumuz, hadislerde öğrendiğimiz kıssalarını öğrendiğimiz o kavimlerin hepsinin içinde ibadet eden, sabahlara kadar teheccüd namazı kılan, sabahlara kadar dua edip zikreden kişiler de vardı.